Çerkez Dayı. Osmanlılar Avrupa'nın kalbi Viyana'yı iki kez muhasara ettiyse de bir türlü fetih müyesser olmadı. Bu kuşatmayı hiç unutamayan Viyanalılar muhasaranın izlerini şehre yaptıkları figürlerle yaşattılar. Bunlardan birisi de bugün Viyana sokaklarında yaşayan Avrupalıların gönlünü kuşatma sırasındaki kahramanlık hikayesiyle fethetmiş bir yeniçeri olan Çerkez Dayı'nın hatırasına yaptırılan heykeldir. Viyana sokaklarından birinde tarihi bir binanın köşesine kondurulmuş bir heykel yer alıyor. Çerkez Dayı heykeli. Küçük ancak hepsi birbirinin benzeri gotik binalarla dolu şehirde gözlerden kaçmayacak derecede Osmanlı görünen heykelin hikayesi ise rivayete göre şöyle. Çerkes Dayı adlı Osmanlı askeri Viyana'nın kapılarından birine düşen topun açtığı gedikten içeriye yalın kılıç dalar. Ardından kimsenin gelmediğini gören Çerkes Dayı aynı gedikten gerisin geri sıvışmak varken düşman saflarına doğru ileri atılır. Savaşarak şehit olmayı tercih eden bu kahraman Osmanlı'nın anısına yıllar sonra küçük bir heykel dikilir. Karşı saftan da olsa şahlanmış atının üstünde kılıcı, havada savaşan bir kahramanın anısına heykel dikme inceliğini gösteren Viyanalılar, şehrin dört farklı yerine de bir dönem adının anılmasıyla yüreklere korku salması bir olan Türk Güllesi heykellerini kondurmuşlar.